Ve sellem. Dokuzuncusu da paylaşım ve yorum yaparken Allah için insanlara faydalı olmaya niyetleneceğiz. Allah için olacak bak, Allah için. Abi bir paylaşım yapıyorum, üç yüz beğeni, beş yüz beğeni. Bunlar hep nefsini pofpoflamak, nefsinin kibrini arttırmaktır. Yapıyorsan Allah için yapacaksın. Sadi Şirazi Kuddise Sirru anlatıyor Gülistan Bostan'da. Diyor ki bir adamın diyor çok riya yapan babası vardı. Babası diyor bir zaman sonra diyor merdivenlerden yuvarlanıp öldü. Adam diyor babasını birkaç zaman sonra rüyasında gördü. Dedi ki babacım dedi, kabirde ne yaptın dedi. Halin nasıl? Neler geldi başına? Dedi ki oğlum dedi vallahi ben dedi sorgu sual görmedim dedi. Merdivenden yuvarlandım, direkt cehenneme düştüm. Yani paylaşıyorsun, Allah için paylaşmazsan merdivenden yuvarlandığın gibi öyle kabirde mabirde de yok ha. Direkt cehenneme gittim diyor. Yani azabın içine düştüm diyor ya. Yani bir şeyi paylaşıyorsan niyetin Allah için Müslüman kardeşlerime faydalı olayım. Aa bu ne güzel bir söz ya. Kardeşlerim de bilsin bunu. Belki bir amel eden çıkar. Belki ibret alan çıkar. Olur ya. Sana tesir etmeyen söz ona tesir edebilir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam veda hutbesinde ne buyurdu? Burada olanlar, burada olmayanlarıma, olmayanlara sözlerimi ulaştırsınlar. Olur ki dedi burada olmayanlardan ince anlayış sahipleri olur ki benim sözümden çok manalar çıkartırlar. Olur ya, bir söz çıkar. Sen ya ne olacak bu sözden dersin. Öbürü bir bakar Allahu Ekber ya der. Adamın hidayetine bile vesile olur ya. O yüzden ha ya bu ne olacak deme. Baktın Evliyaullah'ın sözü, hadisi şerif, ayeti kerime faydalı. Bazı ayetler de böyle yalın paylaşılmaz. Hadisler yalın paylaşılmaz. Manası açıkça anlaşılıyorsa, manası açıkça anlaşılmıyorsa altına tefsirini de bulup öyle paylaşman lazım. Hadisin şerhini bulup öyle paylaşman lazım ki insanlar oradan anlayabilsinler, doğruyu anlasınlar, hakkı, hakikati anlayabilsinler. Yani bazen sendeki bilgi sana fayda etmez ama karşıdakine fayda edebilir mi? Edebilir ya. Sadi Şirazi Hazretleri yine anlatıyor. Diyor ki <clears throat> bir tane pehlivan vardı diyor. Gece o kadar yedi ki karnının ağrısından duramıyordu artık. En son diyor bir hekime gitti. Hekim ona dedi ki yahu dedi sen bu kadar mı dedi mideni doldurursun? Bu kadar doldurup da ölmediğine şükret dedi sen ya.
Senin dedi göğsünde bir Moğol okunun olması midene şu kadar şey doldurmandan daha zararsızdır. Yani bir kafirin oku diyor senin içinde olsaydı da midene bu kadar doldurmasaydın diyor. İnsan diyor bazen bir lokma yer, bütün gece karnı ağrır, hatta ondan ölür bile diyor. Hekim, doktor. Ancak Sadi Şirazi Hazretleri diyor ki olacak ya diyor, o gece diyor hekim öldü, pehlivan kırk sene daha yaşadı. Olur yani. Sendeki bilgi sana fayda etmeyebilir ama belki de başkasına fayda eder yani. O yüzden paylaş. Faydalıysa, güzelse paylaş. Allah için paylaş. İnsanlara faydalı olma niyetiyle paylaş. İnşallah mutlaka faydasını görürüz Allah'ın izniyle.